Sevgilim geri dönmedin, deliler gibi özledim. Merhaba, şu an beni karanlıkta görüyorsunuz muhtemelen çünkü facecam'li ranked videosu atacağız. Neden ışık yok diye sorarsanız, aslında ranked videolarında kamera açmamamın tek sebebi bu, çünkü ışıkta çok fazla ekrana odaklanamıyorum. Bu yüzden bu karanlıkta ranked oynayacağız. Çok da karanlık değil bu arada, yani gözüküyorum bence. Dizlerimi de çektim, oyuncu oturuşumu yaptım. Şimdi a, durum güncellemesi yapmayı unuttum öncelikle. Şimdi şu şekilde en son sanırım Killjoy'u atmıştım. Killjoy'dan sonra üç maç daha attım. Şu Sage videosunu normalde atacaktım fakat başlarda çok kötü oynuyordum gerçekten. Adam vuramıyordum. Sonradan açıldım ve videoyu toplasan dört beş dakika anca yapabilirdim. Bu yüzden ben de bu üçünü atmama kararı aldım. Zaten videoda da çok konuşmamışım. Yücelik üç altmış iki puanım. İmmo'ya çok az kaldı. Bu arada önceki videoda bir eleman çakal dinlememe laf etmiş. Sanki ben dinliyorum anasını satayım sadece. Tüm Türkiye dinliyor. Ayrıca güzel olan her şarkı dinlenilir. İnsanlara çakal kitlesi şöyle böyle. Bana ne abi kitlesinden. Şarkı hoşuma gidiyorsa dinlerim. Çok takmayın bu kadar. Kasmayın arkadaşlar. İnsanlar bir şeye kötü dediğinde herkes o şeye kötü diyor. Topluma bu kadar bağlı olmayın. Kendi fikirleriniz olsun. Kendi zevkleriniz olsun. Oha lan, ekran neyse ben de o oluyorum. Şimdi suratıma suratıma flash yersem facecam'e dikkatli bakın, tamam mı? Oh, instalock. Oh oh. Ben Split'te Cypher oynuyorum. Siz beni hiç Split'te Cypher oynarken gördünüz mü? Görmediniz sanırım. Çok kanser bir insanım. Smoke yok takımda. Ya Cypher bence Split'in kilit ajanlarından birisi. Ama yani smoke'suz olmayacağı için mecbur smoke almalıyım. Sürekli takımı düşünen kişi neden ben oluyorum ya? Line-up'ım olduğu için iki smoke bir Q başlıyorum. Savunmada da genelde üç smoke bir ghost çekiyorum ya da frenzy, fark etmiyor. Şu spike'ı ben alayım. Bizimkiler A F K, instalock jetimiz ve raze'imiz var. Jet'in sesi kapalı.
İnsan.
Şöyle smoke'ları düşüyorum. Helal. C T var. Yeah.
City City atmış abi.
City'de.
Hala
Oh.
Sola gitmiş.
Çok korktum.
Karşısı karışık. O jeti gaza getirsenize.
Karşı kavga etmeye başladı ilk elden. Niye bilmiyorum. Kimse bir şey dememiş. Jet kendi kendine tribe girmiş. Kuyruk acısı varmış vesaire. Split'te beyaz cross bu arada biraz sıkıntı. O yüzden değişmem lazım. Şu nasıl, bir şunu deneyeyim. Şöyle şöyle.
Oo.
<laughs> Herif şurada falan.
Duvar bir tık kötü olabilir.
O duvar ne? Bir saniye duvara bakmak istiyorum. Ha yok, Heaven'daymış. Oğlum, Omun nedense smoke içiymiş gibi geliyor diyecektim. Yok. Ben vuraydım la. Ben vuraydım. Bak videoya koyacak vuruş gerekiyor biliyor musun Sky? Dönmedin sevgilim, geri dönmedin. Deliler gibi özledim. Bu videoda da Şehinşah dinlememe laf ederler. Bir dahakine şey Müslüm Gürses falan söyleyeceğim. Rampayı tekrar şöyle sıfıra sıfır smoke'layayım.
Duman altı. Kuvvet işareti
Şuraya kursana, line-up'ım var. Ben arkaya bakayım.
Smoke yok ki.
Lan kanka abi yüz İkisi de seksen
Tamam tamam kurdum kurdum.
Bir düşman kaldı.
Evet. Bir tane
Oğlum oraya değil lan. Oraya değil lan Sage.
duydum ama nice.
Ah.
Vandal var evet.
Kanka oraya değil ya. Şuraya. Başkası işaret attı oraya. Başka yere kurdu gidip. Spike'ı ben kurarım. Orb toplamanın önemi bakın. İkinci turdan ultim geldi. Gördünüz mü? Bir de kill almanız gerekiyor tabii ki birazcık. Kamerayı burada sandığım için buraya baktım az önce.
Duman altı. Kuvvet işareti burada.
Oğlum çok iyi giriyoruz lan site'lara. Tek yapmışlar. Ha buraya kurayım da. Lan bloklama. <laughs> Onu onu satayım.
E, lazım ben ben troll yaptır yani.
Nice oğlum size nice. Oha adam garaja kadar koştu adam.
Nice amına.
Spectrum.
Geç atsana bana.
Bu ne lan? Oğlum Spectrum Phantom takmıştım. Bu ne? Ananı satayım. Smoke'ları düşelim. Şöyle.
Heaven var, Heaven var bir tane.
Benim line-up'ım falan var.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Low, low side yakın.
seksen Omen.
Nice. Low alanı
Sağ.
kaç. Helal.
Helal.
Hehehe. Kanser Gaming. Line-up'ım gitmedi ya. Benim cross'tan galiba. Line-up şurada kaldı. Yani dünyanın en iyi Brimstone'u falanım galiba. Ama öyle olmaması lazımdı. Acilen cross'umu değişmem lazım. Durun. Bir videoda üç cross değiştirdim. Ama bence cross'un önemi yok. Ben her cross'la aynı oynuyorum.
Heaven.
Körüm ama attım.
Aman Heaven'da.
Hop şuraya kurarsam.
City city. Side side. Bir tane daha galiba. Bir tane.
Line-up'ım nereye gitti?
Bir düşman kaldı.
Al Spike'a düşüyor. Kanka Spike'da şey var, molly var. Helal.
Helal adam.
Şey çok komikti ya. Karşımdaki kişi var ya, tamam mı? Biri Omen burada, şey de burada, e, Sage de burada.
Geç altına duvar atar mısın?
Ben Omen'a bakıyorum ama aim'im Sage'de. Sage'i tarıyorum. Kesin mermiler gitmemiştir.
Rampa hiç peeklemiyor ama.
Hani ölse de hemen Omen'ı tarasam diye.
Bu sefer pik atacakmış.
Galiba ya. Ben hiç görmedim, duymadım da.
Geldi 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 seksen.
O gene ultim geldi kanka, köşeye kursana. Oh paşam, keyfim yerinde. Şey arkan var Jet.
Rampa geldi.
Yapmayın.
Dedim keşke.
Dayan biraz line-up var bizimki.
Son oyuncu.
Helal helal eline sağlık.
Ananı satayım. Çözemez herhalde lan.
Al.
Alma lütfen, alma.
Ya süresi vardı ama.
Çözmez. yüz on altı vurdum. Bizimki bir tık daha dayansaydı alırdık. Jet bıçağı kafama sapladı direkt. Bir de ultiyi o kadar erken atmamın sebebi uzaktayım. Hani duymam diye dedim direkt basayım. Üstlerine oynarım da Jet beni sağ olsun yakında karşıladı. Bunlar saydı boş mu bırakıyor?
Vent'te biri.
Dört.
Sage Vent'te. Geldi lan biri.
Bir düşman kaldı.
T P attı. Nice. Bizim takım gayet iyi bu arada. Nazar değdirmeyeyim de. Karşı takım kendi aralarında neden sürekli sürtüşüyor bilmiyorum. Kavga etmekten oyun oynamıyorlar. Sadece chat yapıyorlar. Maalesef.
Nasıl bir blok? Smoke var mı?
Yok. Ananı. Geliyor.
Ben anlamam toptan tüfekle.
Şunu bırakayım ya. Bu ne lan? Her round herkes bir kill alıyor ve ele alıyoruz. Farkında mısınız? Herkes görevini yapıyor takımdaki. Çok ilginç. Nasıl spreyimle silahımın uyumu? Bir de Skye oynasaydım tam olurdu. Aha Skye. Oğlum ya bu Phantom'a nasıl bunu takabilirim? Bir orba ultim geliyor. Bütün smoke'larımı buraya harcıyorum.
Heaven altı gördünüz.
üç var bu arada abi.
Abi ya.
Geldim beyler, pardon.
Bir işaretledim de böyle.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol yakın kişi.
Şahin uçtu. Bir düşman kaldı.
Elbow sana.
Oy. Nice lan.
Helal lan sana.
Oğlum çok iyi oynadı. O flash var ya.
Keşke flash'ım isteseydim.
on numara. Kendime bir tane de shorty çektim. Bak hala konuşuyorlar chatte. Adamın dört kill almasıyla altı kill almasıyla falan dalga geçiyor.
Hiç.
Burada burada smoke içi var.
Kaç kaç can alırsın. Can var mı şey? Bas bas.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Heaven'a tipi attı. Sağa doğru kaçtı. Aşağı kaçtı. Soluna kaçtı.
Ya hayır ya.
N T
Of ya. Neyse N T olsun. Dik. üç smoke bir ghost zamanı. Bunlar böyle bir yere koşacakmış gibi hissediyorum. Şurada yatsam mı? Sabaha kadar burada dururum. Smoke atamam ki mid'e ya da B'ye. En iyisi şöyle.
Mid var, B de var.
Eyvah.
yüz on, e, Jet yüz on,
Kime?
Sağda sağda bomba atmış at lan sağda. Kutuda sağ kutu.
Omen elli beş.
Nasıl yüz on lan? Oğlum low dedin.
Spike bende. Ölme lan. O aklım çıktı.
A F K yüzde yüz. yüzde yüz oğlum ya.
Bence de A F K.
Ben bu oyun kainim.
Gelmiş.
Son oyuncu.
Helal. Abi, Şerif var arkanda.
Oh. Kanka çok uzaktayım ya, dur.
Yoğun koşu lan.
Ala gitti. Sever mi?
Site girdim.
Sever misin?
yüzde on can. Jeton.
Ha burada lan.
Main main.
Ha zıplıyor. Satıyor. Maçı satıyorlar.
Var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka.
Seyirci, her hepsini trollden raporlayalım.
Jet Adanalı mı izledin lan?
Bunlar ne konuşuyor ya?
Ben bilirim.
Ne anlatıyorsunuz oğlum?
Sevgilimden ayrıldım.
Sevgilimden ayrıldım. Çok yalnızım.
Depresif.
Ha var yine.
Ananın ama bu nasıl olabilir?
<laughs>
Bu nasıl?
A var lan.
Ha girmiş adamlar.
<clears throat> City push geldi.
Antivol geldi.
Neon, Neon on can, on can.
Hmm.
Bundan boy.
Ya Allah'ım.
Hadi ya.
Baktım bir saat Heaven var.
Saatte git.
yüz kırk iki.
Ya bir saat baktım oraya, kimse gelmedi. Smoke çektim elime, adam geldi oradan. A'ya hızlı giriyorlar ya. Dur shotgun'ımı çekeyim de tutayım.
Bir daha A P lan.
Sudan dönüyor.
Resmen fake at, ben vuracağım onu, rahat kesin. Vuramadım.
Başka yok ya.
Harbi mi? Yiyebilirsin.
O harbi birim amına koyayım.
Ne olur vur Sage onu, ne olur ne olur.
Sakin.
Ben de körüm.
Koş koş. Birim
A'da düştü.
Nice. Oh, M V P oldum. Yani inşallah.
Al birim can.
Teşekkür ederim.
Size sağlık.
Güzel, eğlenceli bir maçtı. Puh, M V P olamadım yine. Of, hep böyle kıl payı kaçıyor bak. Neyse, artı yirmi verdi. Çok iyi. Diğer maça immoyuz. Selamünaleyküm arkadaşlar. İmmo maçım. Son immo maçımdayım, tamam mı? Çok tilttim. Kaydı kapattım. Şimdi tekrar açtım geri. altı altı maç.
Oğlum araba oynayan mı var ya?
Kazanırsak immoyuz. Bence Harbor, bilmiyorum, skill'li, Harbor'ın skill'leri bana çok şey geliyor. Uzun süre duruyor. Bayağı uzun duruyor.
Bekle, sarı arkasına yatacağım.
Arka gelir ha.
O oraya Q atsana.
Hemen arkaya geçeyim.
Bir tane daha var Reyna.
Ulan arkaya baktım da şunu kursam iyi olur. Şimdi neden tilt olduğumu açıklayayım size. Savunmadayız. A'ya geçiyorum. Adamlar koşarak B'ye çok kolay giriyor.
Bence B devam ya.
Var mı o ya?
Yani diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafa koşarak çok hızlı giriyorlar. Benim olduğum yere giremiyorlar. Tabii zehir mehir atıyorum. Rotate atıyorlar. Bir şey yapıyorlar ama diğer türlü bizim adamların olduğu sayda giriyorlar ve biz retake atamıyoruz hiçbir şekilde. Yani ölüyoruz. Bir şeyler oluyor, anlaşamıyoruz. Trade'e çıkamıyoruz. Ona sinir olup kapatmıştım direkt ama şimdi videonun çöp olmasını istemiyorum.
Yakın olabilir.
O yüzden açtım.
Stack muhtemelen bu arada. Beklesenize beni bekle beni bekle oynama. Aynen stack orası.
Oy. Ananı.
Bir düşman kaldı.
Heaven var, Heaven, Heaven.
Oh.
Atlamış.
Çok gerildim. Ya durumlar böyle. İki videoyu birleştirip atarım.
Gelsene B'ye yine. B'ye daha rahat oynarız.
Şurada şurada şurada.
Yakın.
Al silah.
Mid açılıyor mid.
Göremiyorum hiçbir şey.
C T.
Biri arka geldi. Viper göster yıl vereyim.
Arkaya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada. Aynen.
Hop. Zehir attım. Nice. Bir vandal alırsam çok iyi olacak şöyle. Phantom olunca ve H S atınca adam ölmüyor ya, çok tilt oluyorum.
Sen de sen değil lan, sen mid'e gidecektin. Neyse.
Girdik biz.
Kim var bir tane?
Ananın.
Diğerinin infosu var.
Allah Allah. Allah Allah. Su için arkadaşlar. Hazır videoda bak aklımıza gelmişken su hayattır.
Kendim isteyen var mı?
Sarı arkası açıyorum bekle.
Sera boy.
Kitchen. Lan mermim bitti ya.
Line-up'a gideceğim ya.
Üçü
Bekle, zorba atacağım,
Arka
de solda,
bekle.
yok herhalde.
üçü de orada, üçü de orada.
Gidiyor.
Kut çözüyor, çözüyor.
Aa sarı sarı sarı.
Sarı.
Kaç taş atıyorum.
Ne görecekler?
Tamam.
Zamanı yok. Lan ikisini de vuracaktım ben.
Of. Bitsin artık bu çile.
Yine kanka şu iki kişi mid oynayın.
Çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle.
Gel
Hadi kazandık gittik.
Eko spike at, atayım mı?
Kazandık gittik.
Nereye attı lan?
Koruyamam.
Kaldırsana beni, altındayım.
Allah.
Duvar at şey yapayım. Arka geldi, arka arka.
Lan oğlum arka...
Oğlum arka diyorum.
Arkada nere arka? Üstte mi altta mı anasını satayım? Üf, adamı şurada sandım, adamı şurada ya.
Buraya koşalım mı ya?
Yukarıdan vurdu sandım. Tamam şimdi aldık gittik hadi.
Kırdı, arkadan kırdı.
Bir düşman kaldı.
Hala sarı. Nice.
G G. Boş bir maçtı ya, bomboş. Adam en son Reyna'ya sövdü. Ve tadam. O kamerama bakın lan, kıpkırmızı oldum. İmmo serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yücelikten İmmo <laughs> serimizin son videosuydu. İnandık ve başardık. Böyle yapınca gösterilme. Neyse, Viper maçını da katın siz. Yemyeşil bir kariyer geçmişim var. Çok mutluyum. Bir sonraki seri nereden nereye olsun fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.